Neden Zack benim limuzin kiralama yerine düşmedi ki?
Buralarda biz buna limuzin deriz.
Hala gelmedik mi?
Henüz değil ama merak etme. Büyükanne Pickett'ın partisine daha çok zaman var.
Hala gelmedik mi?
Hala hayır ama bak zaman geçsin diye oyun oynayabiliriz. Tamam, önce ben. Küçük gözlerimle gördüm. Baş harfi şeyle başlıyor.
Masar!
Zack, beni görmek istemişsin. Bailey'den bir haber mi aldın?
Hayır, temelli gitmiş. Konu basketbol. Tamam şimdi bu oyunu kazanmak zorundayız. Ve unutma, top neredeyse... Ancak sen onun diğer tarafında olursan kazanırız.
Hiç sorun değil. Ve çocuklar. Sanırım Bailey konusunu yavaş yavaş atlatıyorum.
Merhaba ezikler.
Bailey bana en son böyle demişti.
Merhaba. Küçük kardeşiniz nerede Bay Moseby? Çay fincanının içinde mi saklıyorsunuz?
Ha, çünkü onlar da Moseby kadar küçük.
<laughs> Yoksa çocukluk pabuçlarını mı giyiyorlar?
Oo. Aslında o papuçlar güzeldir.
Potayı biraz aşağıya indireyim mi? Kardeşin daha rahat oynasın diye. <laughs>
Aslında ben normal potayla oynayabilirim.
Başımız belada.
Zack, seni küçük kardeşimle tanıştırayım. Dwight Howard.
Nasılsın küçük kardeş?
Merhaba.
Demek abimin sürekli şikayet ettiği Zack sen oluyorsun. Çok şey görünmüyor. Yaramaz.
Oo. Ama öyle. Ve sonunda 6 yılın intikamını alıyorum. <laughs>